Git bu konaktan.
Kim kovuyor sen lan konaktan sen?
Defol. Kan kana karşılık kan isterim.
Boyun devrilsin.
Ben
Sen benim ruhumun yarısısın.
Melek ile ilgili o sarsıcı gelişme kapıda. Dizide bir taraftan Aşır'ın akıbeti yürekleri ağza getirirken, diğer taraftan Melek ve Yıldız arasındaki o amansız Serhat Savaşı'nın nasıl bir sonla biteceğine dair yeni haberler gelmeye başladı. Peki Melek ve Yıldırım arasında küllenen o eski aşk yeniden alevlenecek mi? Dizinin sezon finalinde Melek'e gözyaşları içinde veda mı edeceğiz? Sultan neden bir kez daha her şeyi silip Yıldız'ın tarafına geçmeye karar veriyor? Sevde, Babahan'a hangi büyük ve tehlikeli sırrı ifşa edecek? Hatçik ve Yusuf'un o masum aşkı nihayet vuslatla taçlanacak mı? Ziyana, Melek'in kaçırılma mevzusunu nasıl büyük bir kurnazlıkla kendi lehine çevirecek? Hepsini şimdi en derin duygularla ve tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Ama başlamadan önce, Melek Yıldırım'la olmasın, Serhat'la yolları asla ayrılmasın, diyen o büyük kitle buradaysa hemen videomuzu beğenip yorumlarda sesini duyursun ve kanala abone olarak o sarsılmaz gücümüzü herkese göstersin. Dizide dengeler yavaş yavaş ama derinden değişmeye başlıyor dostlar. Özellikle Serhat, Melek'in geçmişindeki o gizemli gölgelerle yüzleşmeye başladığında aralarındaki o ince bağ kopma noktasına gelecek. Çünkü Yıldırım, Melek ile yaşadığı o eski günlerin tozlu raflarını bir şekilde Serhat'ın önüne açacak. Melek ne kadar çırpınırsa çırpınsın, Serhat'ı ikna etmek artık her zamankinden çok daha zor olacak. Hatta Melek bu çıkmazdan kurtulabilmek için Yıldırım ile Yıldız'ın arasını yapmaya bile yeltenecek, böylece bir taşla iki kuş vurmayı hedefleyecek ama ne yazık ki başaramayacak. Çünkü Yıldız'ın gözü Serhat'tan başkasını görmeyecek kadar kör kütük aşık. Bu arada kulağımıza gelen o büyük haberi de paylaşalım, dizi ikinci sezon onayını aldı ama maalesef Aybüke Pusat'ın, yani Melek karakterinin diziye veda edeceği konuşuluyor. Sezon finaline daha çok var ve senaryo her an değişebilir ama şayet Melek ayrılacaksa, bu durum Melek ve Yıldırım birlikteliğinin gerçekleşeceği ve İstanbul'a yerleşecekleri haberini de doğrular nitelikte. Anlayacağınız bir iki bölüme ortalık fena karışacak. Gelelim Sultan ve Yıldız meselesine. Melek'in ilerleyen bölümlerde o masum bebeğini kaybedeceği söylentileri konağı sarsarken, Yıldırım ile olan o gizli geçmişi de gün yüzüne çıktığında Sultan artık Melek'ten tamamen ümidini kesecek. Yeniden Yıldız'ı desteklemeye başlayacak ve bu ihaneti fark eden Melek, o büyük öfkesiyle konağı terk edecek. Adım adım Yıldız ve Serhat birlikteliğine doğru sürükleniyoruz gibi görünüyor. Melek severler ve Yıldız severler olarak ikiye ayrıldığınızı biliyorum, bu konu çok hassas ve ben de en tarafsız şekilde analiz etmeye çalışıyorum ama gidişat maalesef ayrılığı gösteriyor.
Tabii bir ters köşe olmazsa. Sevde'nin yeni bölümde Babahan ile yapacağı o kritik görüşme ise her şeyi kökten değiştirecek. Aşırı kurtarmak uğruna, Melek ve Aşır öz kardeştir, gerçeğini Babahan'a haykıracak. Bu bilgi Serhat için sarsıcı bir gerçek olsa da öfkesini dindirmeye tek başına yetmeyecek. İşte o noktada Ziyana devreye girecek. Meleği ve bebeği kurtarmış olmasını, Aşır'ın canına karşılık bir koz olarak Serhat'ın önüne koyacak. Ziyana'nın bu hamlesi işe yarayacak ve Aşır hayatta kalacak. Ancak Serhat için asıl zorlu süreç şimdi başlıyor, Melek'in Ziyana'nın kızı olduğunu ona nasıl anlatacak? Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır ve Melek bunu öğrendiğinde, Ziyana gibi bir adamın kızı olmayı asla kabullenemeyip Urfa'yı tamamen terk etmek isteyecektir. Yusuf ve Hatçik için ise o büyük mucize Serhat'ın ayağa kalkışıyla gerçekleşiyor. Akif'in o vicdansızca planı, Hatçı'yı başkasıyla evlendirme çabası Serhat'ın tek bir emriyle yerle bir olacak. Serhat bu olaya el atacak ve Akif mecburen geri adım atacak. Çok yakın bir zamanda Yusuf ve Hatçı'nın düğününü izleyeceğiz. Tabii Serhat'ın Akif'ten her şeyi geri alma savaşı da kanun yoluyla başlayacak. Akif'in o sinsi oyunları sezon finaline doğru patlak verecek ve Serhat muhtemelen onu sadece Urfa'dan sürecek ama Akif'in asıl sonunu Hicran ve Nida mevzusu yüzünden Aşır getirecektir. Akif karakterinin o ikiyüzlü halleri artık herkesi tüketti, diziden ayrılması dört gözle beklenen isimlerin başında geliyor. Şahsi fikrim, Melek'in bu gelgitli Serhat'tan kurtulup Yıldırım ile huzuru bulması belki de en iyisi. Çünkü Serhat çok değişken ve Melek'in bu topraklarda başına gelecek kötülüklerin sonu gelmiyor, özellikle Meryem ona bu kadar takmışken. Melek'in İstanbul'a dönüşü belki de onun tek kurtuluşu olacak. Peki sizler bu büyük düğüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda dertleşelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki Halef analizinde görüşmek üzere dostlarım.